Eşit olduğundan dikdörtgen bir paralel kenardır ve paralel kenarın bütün özelliklerini taşır. Paralel kenar ve eşkenar dörtgende köşegenlerin birbirine eşit olmadığını, sadece köşegenlerin birbirini ortaladığını söylemiştik. Fakat dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Bu da Pisagor'dan dolayı kısa kenarına A, uzun kenarına B dersem karşılıklı kenarlar zaten birbirine eşit. A C'nin karesi A kare artı B karenin karekökü olduğu gibi B D'nin karesi de A kare artı B karenin kareköküdür. Buradan köşegen uzunlukları birbirine eşit. O da A kare artı B karenin karekökü olacaktır. Aynı zamanda herhangi bir dikdörtgende köşegenler birbirini dik kesmez ve köşegenler açıortay değildir. Dikdörtgenin alanını hesaplamak için kısa kenarıyla uzun kenarını çarpmamız yeterli. A B C D dikdörtgenin alanı A çarpı B'ye eşittir. Çevresi de iki tane A artı B olacaktır. Sadece dikdörtgene özel bir durumdan bahsedelim. P dikdörtgenin içinde veya dışında bir nokta olmak üzere buradaki parçalara A, B, buraya X ve Y dersem A kare artı B kare, X kare artı Y kare eşittir. Paralel kenarda ispatladığımız özellik dikdörtgen için de geçerli. Yani köşegen üzerine köşelerden çizdiğim yükseklikler birbirine eşit olduğu gibi A E uzunluğu F C uzunluğuna eşittir. Açılara A ve B dersem iç ters açılardan burası B, burası da A olacaktır. Karşılıklı kenarların eşitliğinden D A E ve B C F üçgenleri eş üçgenlerdir. Eş üçgenlerde aynı açının karşısındaki kenarlar eşit olduğundan F B D E'ye, A E F C uzunluğuna eşit olur. Aynı zamanda dikdörtgende iç açılar doksan derece olduğundan C A B üçgeninde Öklit kullanabilirim. Yine D A C dik üçgeninde de Öklit kullanabiliriz. Yani dikdörtgende Öklit'e dikkat ediyoruz. Köşegene çizdiğim yüksekliklerin eşitliğinden D E F B'ye eşit olacaktır. altı santim. Pisagor'dan A F'nin karesi üç kök on üçün karesi eksi altının karesi olduğu için buradan A F uzunluğunu dokuz santim olarak elde ediyorum. A F dokuz santimse Öklit'ten burada H altı H kare eşit P K'dan otuz altı nedir? dokuz çarpı dörttür. F C uzunluğunun dört santim olması gerektiğini görüyorum. F C uzunluğu A E'ye eşit olduğundan A E de dört santim. Tamamı dokuz santim olması için X'in beş santim olması gerektiğini elde ediyorum. A B C'de bir dikdörtgen A C B E'ye eşit olarak verilmiş. Dikdörtgende köşegenler birbirine eşit olduğundan dolayı A C uzunluğu D B uzunluğuna eşittir. Dolayısıyla A C'nin B E'ye eşit olması nedeniyle D B B E'ye eşit olacaktır. İç ters açılardan burası otuz altı derecedir. Buradaki parçaların birbirine eşitliğinden burası da otuz altı derecedir. D B E bir ikizkenar üçgen olması sebebiyle taban açılarına A dersem iki A eşittir otuz altıdan A açısı on sekiz derece olacaktır. F A E üçgeninin iç açıları toplamından otuz altı artı buradaki açıya da x dersem x artı on sekiz eşittir yüz seksen olması gerektiğinden x açısını yüz yirmi altı derece olarak bulmuş oluyorum. Dikdörtgenin içinde veya dışında alınan noktaları köşelerle birleştirdiğimde bilmem gereken kuralı söylemiştim. A P uzunluğu dört kök beş, P C iki kök beş ve B P sekiz santim olarak verilmiş. Buradan x'in karesi artı sekizin karesi dört kök beşin karesi artı iki kök beşin karesine eşit olacaktır. Buradan x'i elde ettiğim zaman sonucu altı santim olarak buluyorum.